Şimdi bu sene şampiyon olamazsak önümüzdeki sene siz bu tarihte konuşur musunuz? Ona da bakmak lazım.
Tabii.
Yani sadece hocalık bir durum yok. Ha. Ben buna çok inanıyorum. Ama çok sıkıntı yaşar Fenerbahçe'de. Yani şimdi bu bir gerçek var yani. Bu ülkede her şeyin başı şampiyonluk hocam. Doğru mu? İkinciysen başarısız.
Başarı yani aynen.
Aynen öyle.
İkinciysen başarısızsın yani.
Bu kadar.
Tabii.
Şimdi ne oldu? Kaç puan aldılar geçen sene?
Geçen sene bu mevsimlerde Fenerbahçe medyasının manşetleri neydi? İyi ki varsın camiamızın evladı İsmail Kartal aşağı, İsmail Kartal yukarı.
Tabii.
Değil mi?
Tabii.
İkinci oldu adam, 99 puan aldı.
Tarihinde.
Sessiz sedasız gitti yani.
Tarihinde.
Heh.
Ne oldu? Gitti. Şampiyonluk kupasını aldı mı?
Gitti. Aynen.
Taçlandırdı mı?
Aynen.
Başarılı mı?
Alsaydı Mourinho muydu hoca şimdi?
Evet, başarılı mı?
Başarılı. Hayır, baktığın anda başarılı. Doğru mu hocam?
Ya yok.
Bence değil ya. Kendine göre ya bak Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray, Trabzon bunlar şampiyon olamadığı süre için 90.
Değil. Aynen.
Peki sana şöyle bir şey söyleyeceğim. Bu sene Mourinho 70 puan topladı.
Heh.
Galatasaray 69. İsmail Kartal'dan daha iyi olur mu? Mourinho olmaz mı? Gider mi seneye, gitmez mi?
Evet, doğru.
Ya ona bakar abi. Ben de ona bakarım. Herkes ona bakar yani.
Taçlandırdı mı? Taşı taktın, kupayı aldın mı? Müzeye götürdün mü? Bitti.